Ne yapacağız?
Ne? Babanı kız.
Bu babanın kısmı, bu Defne'nin kısmı, bu Mete'nin kısmı.
Suyumuzu sıkacağız. Evet.
Şimdi suyumuz hazır.
Arkadaşlar şimdi
Şöyle. <laughs> Evet.
yaptık. Tabii ki
Şimdi hikayemizde
daha yaptık. Şimdi bir abla da o da, baba da burada, bebe de orada. Sonra da arkadaşlar bye bye.
Mete her şeyi özetledi. Aynen öyle. Şimdi dağımızda sıcak, ılık ve nemli hava kütlesi birden soğuk hava kütlesiyle karşılaşıyor bu hikayemizde. Ve sonra ne oluyor? Ne başlıyor?
Yağmur başlıyor.
Yağmur başlıyor. Evet Meteciğim. Evet ablacığım, şimdi ne yapıyoruz? Ne etkinliği yapacağız?
Da.
Dağ. Evet, bir dağ yapacağız. Üç boyutlu görüntüsü olacak. Ve akarsuları göreceğiz üzerinde, değil mi? Üç tane kağıdımızı aldık. Üç tane kağıdımız bunun için lazım. Başka bir boya lazım Defneciğim.
Ama babacığım, buraya babacığım.
Sonra efendim.
Bak bunlar buraya.
Evet. Evet, boyamız hazır.
Buraya mı?
Boyayacağız ve kağıdı yapıştıracağız. Buruşturalım mı beraber?
Evet.
Hadi herkes buruştursun. Buruştur, buruştur. Böyle. Buruşturdunuz mu? Zor mu buruşuyor? Üstünden böyle çekeceksin. Tamam mı? Böyle. Çek çek. Heh, heh. Buruştur. Normalde hiç çekinmeden yaptığınız şey yapın deyince de çekiniyorsunuz. Niye öyle oluyor? <laughs> Heh, heh. Heh, heh. Tamam. Yırtmayalım, buruşturalım. Tamam. Ama şöyle ben dağ olacak şekilde böyle iki yumruk halinde yaparsak daha güzel dağı elde edebileceğiz sanırım. Şu iki büyük dağımız olsun. Şimdi burayı buruşturduk. Sonra buraya yapıştıracağız köşelerinden. Tamam mı? Şimdi en köşelere şöyle benim çizdiğim gibi siz de çizgi çekeceksiniz. Böyle her tarafına çekeceğiz, tamam mı?
Şimdi dağımız hazır. Şimdi ne yapacağız?
Ne? Babanı kız.
Bu babanın kısmı, bu Defne'nin kısmı, bu Mete'nin kısmı.
Suyumuzu sıkacağım. Evet.
Şimdi suyumuz hazır.
Arkadaşlar şimdi
Şöyle. <laughs> Evet.
yaptık. Tabii ki
Şimdi hikayemizde
daha yaptık. Şimdi bir abla da o da baba da burada, bebe de orada. Sonra da arkadaşlar bye bye.
Mete her şeyi özetledi. Aynen öyle. Şimdi dağımızda sıcak, ılık ve nemli hava kütlesi birden soğuk hava kütlesiyle karşılaşıyor bu hikayemizde. Ve sonra ne oluyor? Ne başlıyor?
Yağmur başlıyor.
Yağmur başlıyor. Evet Meteciğim. Şimdi abla bir başlatsın yağmuru. Çok biraz yukarıdan böyle havadan abla, tamam mı? Heh, yağmur. Mete sen de başlat yağmuru bakalım biraz ablası. Bir müsaade et Mete'ye de ablası. Sık Meteciğim. Heh, daha sıkacağız, tamam mı? Amaç o. Daha sıkacağız.
Ben de
Heh. Sıkabilirsin tabii ki. Sen sıkın siz. Evet. Uzaktan ama mümkün olduğunca yukarıdan. Evet. Bakın ama tepeye bile sıkmaya çalış, olur mu ablam?
tamam.
Şimdi bir de ben göstermek için size sıkabilir miyim?
Ablacığım, ablacığım. İyiydi.
Bakın şimdi ben bir şey göstereceğim. Bakın şimdi yağmur başladı ya.
Meteciğim sen suyla oynamayı çok seviyorsun ama bak burada bir şey kaçırıyorsun. Burada biz neye bakacaktık?
Akarsuyu.
Evet. Ha Defneciğim. Şimdi Mete oynasın biz bakalım, tamam mı? Mete oynasın biz bakalım. Sen şimdi Defneciğim bana burada akarsular oluşuyor ya. En küçük akarsuyumuz nerede? Onu göreceğiz.
En küçük akarsuyumuz burada.
En küçük akarsuyumuz dağın en tepesinde küçücük oluşuyor bak.
Aha, burada.
O en küçük akarsuyumuzun adı ne?
Nehir.
Hayır tatlım, dere.
Dere.
Bak dere.
Dereye kocaman fırtına oluyor.
Bak o dere, o dere burada büyük bir dereyle bak birkaç tane dere birleşince neyi oluşturuyorlar burada tatlım?
Deniz.
Hayır tatlım.
Çay.
Çay. Sen buraya sıkıyorsun, odaklanmıyorsun. Sıkmaya odaklanıyorsun. Gidelim çiçek sulayalım biz en iyisi.
Hayır.
Amacını geçtik, amacını geçtik.
Evet.
Bu kadar su sıkılmaz. Bak buralarda göller oluştu. Evet, onu da göstermiş olalım. Ne oldu?
Göl.
Defneciğim, sen eğer hatırlıyorsan söyle lütfen. En küçük akarsuyumuz dere.
Buradan dere çaya gitti.
Dereler çaylara oluşturdu. Çaylar da gitti.
Buradan da
Nehirleri oluşturdu.
nehirleri oluşturdu.
Kocaman olanları nehir. Onlar da gitti ne oluşturdu? Bak burada yüzebiliyorsun artık, gördün mü?
Çıp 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 çıp.
Suya girebiliyorsun. Buralarda deniz. Bak deniz. Gördün mü?
Denizde azıcık daha yağmur yağdı.
Denize mi yağmur yağdı? Ne oldu? İyice su bastı her yeri.
Benim pembe yerimden, benim pembe nehirimden
<laughs>
Abladım, abladım.
su akıyor. Burada benim pembe yerimde de bakın.
<laughs> Evet. Sağanak yağmur da böyle bir şey.
Bak.
Amansızca her taraf sular altında kalıyor böyle, değil mi tatlım?
Abladım, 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 abladım.
Evet, ha burada çok güzel bir dere oluştu.
Arabamın
Pardon, bu nehir artık. Nehir artık.
Arabim. Abladım, abladım.
Evet. Dereler, çaylar ve dereler.
Aha. Bak buradan akıyor.
Ablası Mete bak bir şey soracak sana ablası.
Neymiş o?
Ablası.
Dinliyorum.
bana var.
Ha, bir de ben sıkabilir miyim diyor.
Son bir kez.
Güzel ablası. Güzel ablası.
Son bir kez.
Son bir kezi Mete'ye diyeceksin, tamam mı abla? Çok güzel bir dağ oldu.
Hala boyadı.
Denizimiz de var.
Baba, acaba sana bir şey söyleyebilir miyim?